Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle U C kazanacağız. Ee, U C'yi Lipton Ice'den kazanıyoruz arkadaşlar. Bakın P U B G'de benim şu an on tane U C'm var. Her bir minik paketten on U C çıkması bence gayet güzel. Hem rahatlıyorsun hem U C veriyor sana. Yalnız arkadaşlar, e, bu Lipton Ice'ler var ya, işte o Ice'lerin e, Lipton Ice'lerin şeyi var. Açmak şeyi var. Biliyor musunuz? Kapak. Ha, o kapak kapağın altı delik olmaması gerekiyor. Eğer delikse şifre yazmıyordur. Dikkat edin. Galiba anlamadınız ama. Neyse. Bakın benim on ucum var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu ucuyu nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet. İlk önce bize gerekli olan uygulamalar P U B G Mobile, Google, yani Google bakın burada ve Kazandırıyor adlı uygulama. Kazandırıyor adlı uygulamaya giriyoruz ilk önce. Tabi bunu I D'nizi bilmeniz lazım. Ben daha önceden yazdığım için kaydedilmiş. Bakın kampanyamız bu. P U B G. İlk önce kampanya detay detayı diyoruz. Şifreyi okut hemen kazan diyoruz. Şifreyi kendim yaz diyorum. Çünkü kendim yazmak istiyorum. İşte buraya şifreye giriyoruz. Tabii şu an bir şifre salladım. Size böyle demez. Siz, siz kapağın altındaki şifreye gireceksiniz. Yani kapak var. Bir dakika bekleyin. beş dakikaya geliyorum. Evet. Tamam. Şimdi size göstereceğim. Heh, geldim.
Şifreyi okut dedim. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu var ya elimdeki. Bu işte bunda şifre hayatta yazmaz. Bakın şurası delik olmaması gerekiyor. Görüyor musunuz? Bakın burası delik olmayacak, şurası. O, oranın arkasında da şifre yazıyor. Yani şurasında. Bu yüzden bunlar geçersiz oluyor. Ben daha önceden almıştım. Hiçbir işe yaramadı bu. Neyse. Ee, bunu tabi etkinleştirmek için buradan çıkıyoruz. Sonra cüzdanım diyorum. Hemen al diyorum. Hemen kullan diyorum. Bunu kopyalıyoruz. Hepsini. Ve sonra buradan çıkıyoruz. Google'a geliyoruz. Midas Buy yazıyoruz. Buna tıklıyoruz. Şurada e-pin diyor ya. E-pin. Bak satın al yazıyor şurada hatta. Onun yanında. İşte o e-pin'e tıklıyoruz. Bakın bende kayıtlı ama siz buraya I D gireceksiniz. Oyuncu no doğrulama yazıyor ya. Oraya I P yazacaksınız. I P de nerede yazıyor göstereceğim biraz sonra. Sonra buraya ko- kopyaladığımız şeyi yazıyoruz. Yapıştır diyoruz. OK diyoruz. Ve size size yaşınızı falan soruyor. Onları düzgün bir şekilde cevaplıyorsunuz. Ve on U C sizin oluyor. Bu kadar basit. Ha, I D'nizi de göstereceğim size. Nasıl oluyor. Bakın P U B G'ye giriyoruz. I D'nizi öğrenmek için. Şöyle. Evet, gireyim P U B G'ye. Bu arada U T K Çevirgen adlı kanala abone olmayı unutmayın. Kendisi arkadaşımın kanalı oluyor. Ve Down sendromlu Yiğit Alp kanalına da abone olun. Kardeşimin videolarını koyuyorum. Koyuyoruz daha doğrusu.
Bakın I D'niz şurada yazıyor. Profile tıklayın. Bakın şurada şurada yazıyor zaten I D'niz. Bakın şu. Hatta göz Hatta hangisi diye göremiyorsanız ben size okuyayım. Benimki beş yüz seksen altı üç yüz doksan üç altmış dört otuz sekizmiş. Bakın burada I D. İşte bu I D'yi sizin I D'nizi yazıyorsunuz. Kendi I D'nizi. Ve on ucu geliyor size. Bu kadar basit. Tabi dediğim gibi kapağın altı delik olmayacak. Açma halkasını falan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi U T K Çevirgen'e de abone olun. Aynı zamanda Sihir Dünyası kanalıma da abone olun. O Sihir Dünyası kanalım göstereyim sizlere. Bakın sizlere abone olmanız gereken tüm kanalları göstereyim. Bakın Sihir Dünyası'na abone olun. Kaan Müziğe abone olun. Kaan Tanrıverdi'ye abone olun. İbrahim Tanrıverdi'ye abone olun. Mustafa Soybağ'a abone olun. Ve aynı zamanda abonelikler kısmından U T K Çevirgen kanalına abone olun. Ve Down Sendromlu Yiğit Alp kanalına, bir de Gizem Cansu Tanrıverdi adlı kanala abone olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.